Son e, polis kontrolünde geçtik. Allahu Ekber. Herkes şu anda çok heyecanlı bir an. Herkes şu anda zılgıt çekiyorlar. Birbirine dua ediyorlar, yalvarıyorlar. Allah'ım herkese nasip et ya Rabbi. Gelmek isteyen herkese nasip et ya Rabbi. Türkiye.
You are welcome.
He?
You are most welcome. You are most welcome.
Ha, you are Muslim, every Muslim. Egypt. Kameraman, kameraman, kameraman. Şükran, şükran, şükran. Elhamdülillah, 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 elhamdülillah. Kameraman, ben bilmiyorum da burası Mina olabilir mi? Arafat'ta da çadırlar olur mu? Burada hep çadır var. Biz Mina'ya mı geldik acaba? Tekrar selamun aleyküm. Gördüğünüz gibi hacı olduk, tıraşımızı olduk. Süreci anlatacağım. Hemen. Abim burası şey mi? Mina mı Arafat?
Arafat, Arafat.
Arafat değil mi? Arafat'ta çadır olur mu?
Arafat'ta çadır var.
Ha, biz şu anda hacı olduk.
Ya hacı olmadık, kurbanın kesisi gel.
Yo yo yo. Estağfurullah. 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 Size gelmişsiniz de biz değişik yollardan geldik.
Siz nereden geliyorsunuz?
Ee, şey, kendimiz geldik biz.
He.
Hani şunu anlatabilirim. Ee, bana bir imkan verilse bir dahaki sefere Fevzi bu yollardan mı gelirsin yoksa kuralı bir şekilde, yani kuralı demeyeyim de yani normal bir grupla mı gelirsin diye sorarsanız ben grupla gelmeyi yeğlerim. Bizim ağzımız lebbeyk Allahümme diyor ama bu yolculuk esnasında, bu yaşadığımız süreç boyunca içimizin neler hissettiğini bir ben biliyorum. Ben buralara kafamın rahat bir şekilde gelmesini ve güzel bir şekilde ibadet etmeyi çok isterdim. Abiler, ablalar, kardeşlerim, Allah'ım nasip etti. Ben şu anda Arafat çadırlarındayım. Arafat'a girdim. Ee, çok duygulanlar yaşıyorum. Karşınızda ağlamak istemiyorum. Ee, yani şu anda Arafat'tayız. Ee, çok zor oldu. Yaklaşık bir buçuk aylık bir yolculuğun sonunda buraya ulaşmak nasip oldu. Çoğu arkadaşımız çok zor e, imkanlar altında ciddiye göndermişler. Çok zorluk çekiyorlar. Bize nasip oldu. Şükürler olsun. Hayırlısıysa Allah yapmayı nasip eylesin. Ama sizden şöyle bir ricam var.
Ee, Arafat'ta ben sadece Allah'ımla birlikte olmak istiyorum. Herhangi bir görüntü vesaire bir şey çekmek istemiyorum. Ama yine Müzdelife'de, Mina'da, şeytan taşlamada birlikte kurban kesmeye gideceğiz. Bunların hepsinde varız. Ama Arafat'ta affınıza sığınıyorum. Arafat'ta inşallah gelirseniz zaten kendinizi Allah'a bırakın ve bu mekanla ruh, akıl hepsini bütünleştirerek kendinizi affettirmeye çalışın. Kendinize çok iyi bakın. Bana dua edenlere de binlerce kez şükürler olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kameraman, şimdi ağlayabiliriz. Çünkü görüntüyü kapatıyoruz. Ama bir dahaki gelişimde, eee, bir de normal, hiçbir böyle polis korkusu olmadan normal gelmeyi ve öyle bir hacı olmanın tadına bakmayı çok isterim. Çünkü biz yolda gelirken ağzımız lebbeyk Allahümme dedi ama emin olun yüreğimiz korkudan, gerginlikten, e, heyecandan bu olayın, bu hac, e, yani ibadet kısmını e, tam olarak yapamadığımızı düşünüyoruz. Allah'ım yaptıklarımızı kabul etsin diye düşünüyoruz. Evet, Arafat'ta hiç video çekmedik. Kendimizle, Allah'ımızla baş başa kaldık. Bunda bir problem yok. Ee, sadece size şu kadarını söyleyeyim. İnanılmaz derecede bir mesajlar aldım. Çok destek mesajları da aldım. Destek yorumları da aldım ve çok hakaret yorumları da aldım. Herkesin kafasında şu var. Sen bizim işte annemizin babamızın hakkına girdin. Sen haram işledin. Sen işte senin hac ibadetin kabul olmaz vesaire. Bu kadar nefret dolu yorumlara ne gerek var? Şunu öncelikle anlamanızı çok isterim. Biz Arafat'a girdiğimiz zaman sizin annenizin babanızın kura ile gelen Diyanet'in hacılarının çadırlarına girip onların yemeklerini yemedik. Onların yataklarında yatmadık. Onlar zaten bizi çadırlarına almıyorlar. Siz şöyle bir şey düşünüyorsunuz. Kaçak hacılar veyahut da kurasız gelen hacılar. Çünkü kaçak hacıya çok takıldınız. Kurasız gelen hacılar o rastgele bir girdiler. Diyanet'in bütün hacılarının yerlerini kaptılar. Şunu yaptılar, bunu yaptılar. Diyanet'in gelen işte seksen bin, doksan bin kişi gelen hacının hepsinin yerleri belli. Zaten Diyanet görevlileri bizlere o kadar böyle soğuk davranıyorlar ki bu aradaki düşmanlığı da ben anlamıyorum. Bir de şunu anlatmaya çalışayım. Arafat çadırları ee, böyle mektep mektep ayrılmış durumda. Her grubun, önceden belirlenen her grubun kendi çadırları var. Ee, biz kameramanla biraz hem dolaştık, biraz da gölge bir arayış içerisindeyken farklı çadırları görme şansımız oldu. Şu bizi çok yaraladı. Ee, Türk çadırlarının ön tarafında sadece bir semaver çay koymuşlar.
Sular vardı ve Diyanet'ten gelen o kumanyalar vardı. Onlar gelir gelmez insanlara dağıtıldı. E, mutlaka Arabistan hükümeti görevler görevlendirmişler. Artık Pakistanlı, işte e, anladığınız Afganistanlı falan. Onlar ilk on dakika, on beş dakika, yirmi dakika bütün hacı adaylarına çok ilgilendiler. Ama yirmi dakika sonra bütün bu yardım, yani çadırlarda görevli olan bu çocukların hepsi bütün hacılardan para toplamaya başladı. Bahşiş, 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 bahşiş. Yani para toplamalarına bir sıkıntı yok. Hacılarla ilgilenilmedi anlamında söylüyorum ve biraz sabaha doğru, yani ertesi gün e, Arafat'ın öğle zamanlar ve akşamına doğru biraz çadırlarda artık durumlar e, çok kötü hal almaya başladı. Biz bir de yabancı ülkelerin çadırlarını görme şansımız oldu. Tövbeler olsun, bu kardeşiniz yabancı çadırların önünde derin dondurucuyu gördü ve o büyüklükte derin dondurucu benim annemin evinde yok. Akrabalarım kimsenin evinde yok. Burası Mekke'de Diyanet'in hastanesinin olduğu yer. Burada da Pepsi dolabını kullanıyorlar. Burada normal işte dağıttıkları su. Ee, içinde kola yok, şey yok. Eleştirmiyorum ama hani hep birlikte bir şey yapıyoruz ya, bunu burada olmasını da istemiyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı'na açık duyurumdur.
Hadi eyvallah.
Bu sizin düşündüğünüz gibi onların imkanlarını biz şey yapmadık. Biz kendi halimizde bir yolculuk yaptık. Bunu anlamanızı ve bu konuyla ilgili de yorumlarınızı rica ediyorum. Biraz daha törpülemenizi istiyorum. Çünkü çok farklı yorumlar geliyor. Yani yaptığım işin haramından, sahtekarlığından, kaçakçılığından, yani neler neler yorumları bir okusanız Instagram'a binlerce yorum geliyor. Şöyle bir şey düşünün, sizin yaklaşık fazla değil bir kırk yıl önce, elli yıl önce dedeniz, akrabalarınız hepsi Hollanda'ya, Avrupa'ya kaçak gitti. Hangi biriniz o kaçak gidenlere haram işliyor dediniz? Yani olayın biraz bu yönüyle düşünün. Bize bu yolculuk nasip oldu, biz buraya geldik. İşin biz nasip kısmındayız, Allah'a şükür kısmındayız.
شيء ومليكه. إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك.
Şimdi siz bir de e, bu yolculukta sadece beni gördünüz ama kameramanın arkasında bulunan kameramanın hissettiklerine ben şahidim. Akıttığı gözyaşlarına ben şahidim. Bir de şöyle bir durum oldu. Ee, yaklaşık Aref, Arafat'a çıkmadan bir gün önce bir telefon görüşmesinde kameramanın amcası vefat etti. Ve bu nedenden dolayı da e, böyle çok duygulu anlar yaşadık. Çok böyle şeyler yaşadık. Ee, o nedenle sizden ricam, kameramanın amcası için bir Fatiha okursanız sevinirim. Çünkü Arafat'ta kameramanla ikimiz çok duygusal anlar yaşadık. Onu bir biz biliyoruz, biz ikimiz biliyoruz, bir de Allah biliyor. Allah eşiyle birlikte, arkadaşıyla birlikte, annesiyle birlikte gelen herkese bu duyguları yaşamayı nasip etsin inşallah.
Da bu videoyu izleyen kim varsa rica ediyorum bu videoyu paylaşabildiğiniz kadar paylaşın ve bunu Diyanet'in yetkililerinin izlemesini sağlayalım. Niye sağlayalım? Diyanet ile buradaki bütün tur şirketleri arasında inanılmaz derecede bir uçurum var. Bir, birbirine bir düşmanlık var. Hatta bu kulaklar şunu duydu. Diyanet eşittir hıyanet. Ya gerek yok. Diyanet'in o yetkili mercisi organizasyonumuzu baltalıyor diye böyle bir şikayetler falan internet ortamında gördük. Niyetin ne olursa olsun bu dil yanlış bir dil. Yani biz kimsenin organizasyonunu baltalamadık. Emin olun herkesin, bütün Diyanet'le gelen, yabancı ülkelerden, normal yollarla gelen herkesin çadırları sabit. Kimse kimsenin çadırına giremez. Bu normal kaçak bizim gibi gelen insanlar kimsenin çadırına giremez. Öncelikle bunu bir anlayın. Diyanet'ten ben şunu rica ediyorum. Ne olur bu konularda bir şeffaf olun. İnanılmaz derecede fazla yorum alıyorum. Ne olur şu hacı olayını çok net bir şekilde, ücretiyle, organizasyonuyla net bir şekilde şu insanlara açıklayın. Ya biz bu hacıları bu şartlar altında getiriyoruz. Bu fiyata getiriyoruz, şöyle yapıyoruz, bu harcamaları şuraya yapıyoruz, buraya yapıyoruz diye net bir şekilde anlatın. Ve siz bu anlatmadığınız sürece bu top büyüyor, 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 inanılmaz derecede farklı yerlere gidiyor. Elbette ki kendinize göre zorluklarınız vardır ey Diyanet yetkilileri. Biliyorum buradaki yaptığınız hastane hizmeti, bu otobüsler, bu kaldırdığınız şeyler hepsinin bir maliyeti vardır. Bunu anlayabilirim. Biz normal turist vizesiyle geldik, maliyetimiz sizin yarınıza bile ulaşmıyor. Sizinki elbette ki büyük bir organizasyon. Ama siz, herkes buraya sadece paranızdan dolayı size kızmıyor. Siz çok pahalıya götürüyorsunuz, ben ücretsiz gidiyorum veyahut da ucuz yolla gidiyorum diye Diyanet'e biz kızmıyoruz. Diyanet'e kızılan nokta şu. Ne olur, ne olur değişmeyen tek şey değişimdir. Şu kura sistemini değiştirin. Türkiye'de hacılarını gördüğünüz zaman yollarda, turlarda üzülüyorsunuz. Herkes kendinden geçmiş. Çapa Tıp Fakültesi Hastanesi gibi. Bir yürüyorlar, Mekke'ye bir girişleri var. <clears throat> Yani adamın zaten Kabe'nin dışından Kabe'yi görünceye gelinceye kadar yorgunluktan geçmiş. Kabe'yi görünce duayı unutuyor adam. Nefes nefese kalıyor. Yani şu kura sistemini bir değiştirin. Bu konuyla ilgili istediğiniz yere, istediğiniz zaman gelebilirim. Randevulaşalım. Bana randevu verin. Ben geleyim, derdimi, gözlemlerimi anlatayım. Ve şu insanlarla aranızda köprü olmaya hazırım. İnanılmaz derecede çok farklılıklar var. Şöyle bir durumdan bahsedeyim. Siz diyebilirsiniz ki ya buradaki insanların hastane masraflarını bir düşünseniz. Herkese hastane hizmeti veriyoruz. Şöyle düşünün. Siz bu kadar yaşlı insan getirmeseniz, Kuralarda biraz daha gençleşseniz bu kadar hastane hizmetine gerek kalır mı? İster istemez hastane masrafınız düşecek ama bu yaşlıları öteleyin, yaşları getirmeyin anlamında değil. Ama bütün hacılar da yaşlı olmasın. Arada genç yok. Genç olanların hepsi Diyanet görevlisi veyahut da yaşlı bir insanın vekaletiyle gelenler. Ya biz otuz yaşında nasip olsun, kırk yaşında nasip olsun. Bu kardeşiniz kırk yaşında, ben bile zorlandım. Tabii bende biraz kilo da var ama yani ben bile zorlandım. Ne olur, ne olur Diyanet, bu konuya biraz bir açıklık getirelim. Şu kura olayını bir değiştirelim. İş sadece para kısmında değil. Aynı parayı verip, fazlasını verip buraya gelmek isteyen o kadar fazla insan var ki. Bu sadece parayla alakalı bir durum değil. altı yüz lira alın, yedi yüz lira alın. Ama insanlara bir yol bulalım. Hep yaşlı yaşlı, adam elli yaşında kuraya yazılıyor. Dimdik ayakta, yani çocuğunu evlendiriyor, evini alıyor. İşte Türk insanını biliyorsunuz. Ama şeyden sonra neydi, e, tam kuraya yazılıyor. Ulan ben hacıya gideceğim diyor. on beş yıl sonra geliyor. on dört yıl sonra geliyor. Adam kendinden geçmiş, yani beli bükülmüş, işte ne bileyim bir sürü hastalıklar artmış, adam Kabe'ye geliyor. Bir de bu Diyanetle ilgili, yani sen hasta mısın, geliyor musun, gelemez misin, bu ibadeti yapabilir misin, yok. Parayı yatır, tamam, hiç sıkıntı yok. Ya tüp gördü bu kardeşiniz. Ya tüple gelmiş insanlar hacıya ya. Ya bildiğiniz hastanelerde oksijen tüpü var ya. Oksijen tüpüyle adamı hacıya getirmişler. Bu nasip, kısmet, niye getirdiler diye kızmıyorum ama işin bu boyutunu bir düşünün. Yani yapabilir misin, yapamaz mısın yok. O kadar insan ölüyor. Tamam, herkes bizi suçluyor. Biz gelmişiz de izdiham olmuş da şöyle olmuş da böyle. Kimse ne izdihamı? Bizi hiçbir yere almadılar ki. Zaten gelen hacılar otobüslerle kendileri bastı gittiler. Olan biz oldu. Yürüyerek biz gittik. İzdiham falan yok. Ama gelen insanlar çok yaşlı. İşin bu boyutunu bir düşünün. Kaybolmalar niye fazla? Hep yaşlı, hep yaşlı. Emin olun Endonezya'da veyahut da başka bir şeyde bu kadar kaybolma yoktur. Neyse biraz çok gerildim kameraman ama yani bu Diyanet'in, neyse Diyanet topluyorum, rica ediyorum Diyanet yetkililer bana bir randevu verin. Ben köprü olmaya hazırım. Bu konuyla ilgili üzerime ne düşerse yapmaya hazırım. Ama inanılmaz derecede halkınızla aranızda çok büyük bir uçurum var. Gelin bir masada oturalım, bir çay içelim, bir şeyler yapalım ve siz her şeyi bir anlatın. Burayla ilgili, bu Diyanet hac ibadetiyle ilgili insanlar o kadar farklı düşünüyorlar ki ve bunun da sebebi sizsiniz. Ne olur, ne olur, ne olur şu konuya bir açıklık getirelim. Bu videoyu, bu konuşmayı ne olur bir başkasına yayarsanız bir hac, e, ibadet, Diyanet yetkilisinin önüne düşerse sevinirim. Ee, e, Arafat'tan Müzdelife'ye yürüdük. Ee, Müzdelife'de biraz bir boş bulduğumuz yere halılar zaten serilmiş. Müzdelife'de de o yatanlar arasında yine kimsenin yatacağı yere değil. Aynı Arafat'taki çadırların olduğu program gibi zaten otobüsün üzerinde numaranız var. Otobüsler Müzdelife'ye yaklaşırken görevliler otobüsün numaranıza göre size belirlenen Müzdelife'de yatacağınız yere doğru otobüsü yönlendiriyorlar. Yani orada da insanların gidip yerine yatamıyorsunuz. Boş kaldığınız bir yere bir şeye yine kendiniz buluyorsunuz. Biz bir e, orada galiba Hindistanlılar vardı, bir de Nijeryalılar falan vardı. Biz onların arasında böyle biraz bir iki saat yattık. Hemen sabah namazına kalktık. E, Müzdelife vakfesini yaptık. Şeytan taşlamaya yola çıktık Mine'ye doğru. Ve fazla bir kalabalık yoktu. Zaten ben şeytan taşlamaya herkes yürüyerek gider zannediyordum. Emin olun tur şirketleri de şeytan taşlamaya otobüsle gidiyorlar. Bu şeyler değil, yaşlı insanlar yürüyemeyenler değil. Normal şeytan taşlamaya da otobüsle gidenleri gördüm ve onların da yolu ayrı. Onlar yine trafikte beklemiyorlar. Bunu öncelikle üzerine basa basa söylüyorum. Neyse biz yürüyerek gittik. Fazla bir yoğunluk vardı. Çok rahat bir şekilde yürüdük. İzdiham, mizdiham öyle bir şey yok. Benim düşüncem tabii ki ben sabah altıdan akşam ona kadar ben o şeytan taşlama yolunda beklemedim. Bütün sürece hakim değilim ama yoğunluk ve izdihamdan değil. Abiler, ablalar, kardeşlerim. Güneşin çokluğundan ve yaşlı insanların o kilometreyi kaldırmasından değil. O kilometre tam bilmiyorum ama bir dört beş altı kilometre var. Yani bayağı bir var. Ve bir de sıcakta yürüyorsunuz. İnanılmaz derece böyle bir uzun bir yol. Yani izdiham hiç olmadı. Sadece güneş çok zor olduğu için bir de bugüne kadar hiç böyle uzun bir yol yürümeyen insanlar, bir de yaşın belirli bir yaşın üstünde olan insanlar çok zorlandı. Şimdi gelelim Arap hükümetine. Arap hükümetini ben bir yere kadar hiç eleştirmedim ve hala da eleştirmiyorum. İnanılmaz derecede bir organizasyon. Ya bu kadar insanın olduğu bir yere soğuk suyundan sıcak suyundan abdestine tuvaletine kadar her şeyi düşünmüşler, her şeyi yapmışlar. Allah niyetlerine göre versin. Arap hükümetinden bahsediyorum. Organizasyonla ilgili hiçbir durum yok, hiçbir şey yok. Ama nerede ben Arap hükümetine kızıyorum? Nerede Arap hükümetine kızıyorum? Kolay değil abiler. Bir elli bin kişilik bir maçın çıkışına bir gidin. O tuvaletleri bir düşünün. Tuvaletler falan kullanılabilecek bir durumda. Elbette ki kolay değil. üç milyon, dört milyon kişiler diyorlar. Hiçbir su kesintisi yok. Ve şeytan taşlamaya giderken yol kenarlarında su, çeşmeler var ve soğuk sular var. Kolay değil. Hepsi bir organizasyon. Adam yapmasa ne diyeceksin? Benim anneannemin zamanında belki bundan hiçbiri yoktu. Hepsini yapmışlar. Hepsini düşün. Arap hükümetini eleştirdiğim tek yer şu oldu. Şeytan taşıma yaptıktan sonra ilk üç gün, dört gün otobüs bulamıyorsunuz. Normal sizin anneniz babanız da Kabe'ye geliyor ya, Diyanet'le geliyor ya, onlar da otobüs Otobüs bulamıyorlar Kabe'ye. Şehir içerisinde trafik oluşmasını engelleme maksadıyla galiba bütün otobüsler kalkıyor ve herkes deli gibi taksiye binmek zorunda kalıyor ve taksiye binemiyorsunuz. Sadece biz değil, sadece biz değil bakın. Normal Diyanet'te gelen insanlar bile taksilere binmek zorunda ve bu taksilerde bunu iyi ve bu taksilerde bunu iyi değerlendirdiği için dört gün beş gün oğlanın nişanını bırakın, düğününü bırakın, doğacak torunun sünnet düğününü bile yapıyorlar. Abi ufacık yol, iki yüz riyaller, üç yüz riyaller, dört yüz riyaller, keşke binebilseniz. Bu nedenle Arap hükümetinden ricamız, Diyanet yetkilileri bunu izleyip Arap hükümetine söylerlerse bu hac ibadetinden sonraki üç gün dört günlük süre zarfı içerisinde Kabe'ye yakın bölgelere biraz bir ring otobüsü koysalar hiçbir sıkıntı olmaz. Bu sadece parayla ilgili bir mesele. Tamam, ta, e, şey otobüsünü koy, ring otobüsünü koy, ücretsiz yapma. yirmi riyal verelim, otuz riyal verelim, kafamız rahat olsun. Kabe insanlar tavafını, son tavafını yapmaya Kabe'ye gidemiyorlar. Ve çoğu insan o tavaf Kabe'ye giderken ki o yoğunlukta rahatsızlanıyor, kayboluyor. Belirli bir yaş üstü insanları bu tip yollarla gelmesini engellemeye çalışın. Ne kadar engelleyebilirsiniz bilmiyorum ama e, çünkü bu işin sadece o otel odasında bekleme kısmı yok. Kaybolduğu zaman resmi olarak arayıp aramama durumu da var. E, çok sıkıntılı mesajlar aldık. Rahat on beş yirmi tane kayıp mesajı aldık. Sayfanızda paylaşır mısınız? Sayfanızda paylaşalım ama bunun bir faydası yok ki. Burada insan artık tanıdığı yüzü görse bile o muydu diye düşünemiyor. Sizin resmi yollarla bir şey yapmanız lazım. Ee, onları getiren tur şirketleri de, kaçak bir şekilde buraya getiren tur şirketleri de resmi makamlara gidemiyorlar. Çünkü kendileri şeysiz gelmişler ve bu derecede çok zorluk yaşıyorlar. Bu konuya da biraz özen göstermenizi rica ediyoruz. Bir de Diyanet ile de gelseniz, normal bizim gibi gelseniz, kendi iletişim bilgilerinizin, işte Türkiye'deki annenizin, babanızın veyahut da WhatsApp abinizin, oğlunuzun bilgilerinin olduğu çok güzel bir sticker, çok güzel bir P V C, artık her neyse yapın. İçinize asın, affedersiniz, affedersiniz, tuvalete girerken bile o buradan çıkmasın abiler, ablalar. Ben duyuyorum işte tuvalete girerken bütün bilgilerini eşine veriyor. Ee, ondan sonra tuvalette affedersiniz hanımefendi fenalaşıyor, ambulansla götürülüyor, dışarıda adam eşini bekliyor. Eşi gitti hastaneye. Neler neler neler. Buraya P V C ile yapın abiler. İçeride kalsın muska gibi, hiç çıkmasın ya, banyoda bile çıkmasın. Otel odasındasınız, bir şey olmaz dersiniz. Banyoda bir fenalaşırsınız. Eşiniz aşağıda. Neler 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 neler.
Bu konuyla ilgili sorularınız, ee, bu kurasız hac ile ilgili, kaçak demiyorum. Kameraman kızıyor, biz kaçakçı değiliz diyor, biz kaçak değiliz diyor. Bu konuyla ilgili, kurasız hac ile ilgili ne kadar sorunuz varsa, konuyla ilgili ne kadar düşünceniz varsa, hakaretlere de alıştık, sıkıntı yok. Ne kadar düşünceniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bir yerde bir şey okumuştum. Hacı olmak demek eyvallah demektir. Beni haram işlemekle suçlayan, beni sahtekarlıkla suçlayan, hacı olmadığımı düşünen, işte hac yüzümün, işte nasıl bir yüzse onu bilmiyorum, yüzümün hac yüzü olmadığını düşünen herkese eyvallah diyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Bazen bu eyvallah, hacı olmanın eyvallahını da kameraman kullanıyor. Ben sinirlenemiyorum. Sinirlendiğim zaman kameraman diyor ki sen hacısın diyorsun diyor. Ben de eyvallah diyorum. Siz anladınız. Bu yollara gelmeyi Allah herkese nasip etsin. Eyvallah.